Ankara Üniversitesi'nde on beş yıldır akademik yıl açılışlarının geleneği haline gelen Bilim Ateşi, akademisyenler ve öğrencilerin katıldığı törenle yakıldı. Üniversite Yaşamına Uyum Programı kapsamında Beşevler onuncu Yıl Yerleşkesi Güneş Meydanı'nda düzenlenen Bilim Ateşi yakma töreni, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar törende yaptığı konuşmada yeni akademik yılın ülkemize, milletimize ve insanlığa hayırlar getirmesi temennisinde bulundu. Ünüvar, kökleri derinlere ulaşan Cumhuriyet'in bilim çınarı Ankara Üniversitesi'nin yetmiş altı yıldır olduğu gibi bugün de çok daha güçlü yarınlara ulaşma umudu ve azmiyle ilerlemeye devam ettiğini vurguladı.
Yeni bir hayat başlıyor, yeni bir süreç başlıyor. İnşallah yaşadığımız süreç içerisinde hem kentimiz, hem kampüslerimiz, hem okulumuz, hem dersliklerimiz inşallah sizin için birer huzur yuvası olur. Biz de o huzur yuvasında çam sakızı çoban armağanı bir katkımız olursa kendimizi bundan sadece ama sadece mesut ve mutlu hissedeceğiz.
Törende Üniversitemiz Öğrenci Konseyi Başkanı Ahmet Mahmut Alperen de bir konuşma yaptı. Konuşmaların ardından Rektör Ünüvar'la üniversitemize bu yıl kayıt yaptıran ve geçtiğimiz yıl mezun olan birer öğrenci bilim ateşini yaktı. Bu sırada beyaz güvercinler gökyüzüne salındı. Üniversitemiz yönetimi, akademisyenler ve öğrenciler bilim ateşi yakma töreni sonrası Anıtkabir'i ziyaret etti. Rektör Ünüvar, Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün mozolesinin önünde gerçekleştirilen saygı duruşunun ardından Anıtkabir özel defterini imzaladı.
Cumhuriyetimizin kurucusu Aziz Atatürk. Cumhuriyetimizin bilim güneşi Ankara Üniversitesi ailesi olarak iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç akademik yılının başında huzurunuzdayız.
Törene katılanlar daha sonra anı fotoğrafı çektirdi.